Arkadaşlar 10. sorudayız. Aşağıdakilerin hangisindeki ilgi eki ilgi zamiri olarak kullanılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar yine özellikle ek durumundaki zamirlerden biridir ki eki. İki tane ek durumunda zamirimiz vardır. Bunlardan biri iyelik zamiridir. Diğeri de ilgi zamiri ki'dir. İlgi zamiri ki'nin olduğu kullanımları biz şöyle anlatmıştık hatırlarsanız. Mutlaka ve mutlaka düşen tamlananın yerini tutar. Yani düşen tamlananın yerini tuttuğu için tamlayana eklenir. Önünde mutlaka ın ya da ım bulunması gerekir. Bu ı, i değişkendir. Yani ı, i, u, ü olabilir. In, in, un, ün, ım, im, um, üm olabilir. Yani ın ki ya da ım ki şeklinde kullanılması gerekiyor. Düşen tamlananın yerini tutar genelde. Şimdi biz ilgi zamiri olan ki'mizi o zaman bulalım arkadaşlar. A seçeneğinden bakarak şimdi gidelim. A'da yukarı katın camı kapalıydı ama odamızınki açık kalmıştı. Bakın dikkat edin, biraz önce ne dedik? Düşen tamlananın yerini tutar. Yani tamlananın yerini tutacak. Tutar diyoruz. Nedir arkadaşlar? Ki ilgi zamiri. Şimdi buraya baktığımızda yukarı katın camı kapalıydı ama odamızın camı açık kalmıştı. İşte bakın şuradaki ki düşen tamlananın yerini tutuyor ve tamlayana eklenmiş. Şurada tamlayan ekini görüyoruz. Yani odamızın camı. İşte bakın odamızın camı bu bir tamlanandır arkadaşlar. Tamlanan düştüğü için ki yerini tutmuş. Doğru cevabımızı tespit ettik. Ama diğer seçeneklere bakalım. Konuşmanızdaki arkadaşlar bu bir sıfat yapan ki'dir. Dikkat edin, sıfat yapan ki. Neden? Konuşmanızdaki samimiyet. Hangi samimiyet? Konuşmanızdaki. Yani burayı komple bu ki arkadaşlar sıfat yapmıştır. İkinci bir ki'dir. Türkçe'de 3 tane ki vardır. İlgi zamiri olan ki, sıfat yapan ki ve bağlaç olan ki. Burada biz ikinci ki'mizi görüyoruz. Yani sıfat yapan ki'yi. İsmi nitelediği için. Yandakiler yarın taşınacaklarını söyleyip bizimle helalleştiler. Bakın dikkat edin, C seçeneğindeki yine yukarıdakiyle aynı yandaki komşular. Bazen ismi düşebilir ama neticede bu da sıfat yapan ki'dir. Çünkü ismin yerini tutmuyor. Düşen ismi niteliyor. Yandaki komşu. Dikkat ederseniz burayı yine sıfat yapmış arkadaşlar. Hatta ismi düştüğü için biz buna adlaşmış sıfat da diyoruz şuraya. Elimizdekileri iyi değerlendirip karlı bir yatırım yapmıştık diyor D seçeneğinde. Elimizdeki geliri ya da parayı dikkat edin yine ismi düşmüş, yine adlaşmış sıfat yukarıdakiyle aynı.
Arkadaşlar 10 gün önceki mevzu. Yine burada önündeki ismi niteliyor ve sıfat yapan hangi mevzu? 10 gün önceki mevzu. Yine şurası sıfat yaptığı için arkadaşlar buradaki ki sıfat yapan, buradaki ki sıfat yapan, buradaki ki'miz de sıfat yapan, şuradaki konuşmanızdaki samimiyette bu da sıfat yapan ki'dir. Ama A seçeneğindeki arkadaşlar ilgi zamiri olan ki olduğu için bizim cevabımız A'dır.